Evet, şimdiki konumuz ise başarı, başarısızlık. Başarının ana babası çoktur. Yenilgi ise yetimdir. Amerikan atasözü. Zaten usta olduğunuz konu dışında bir şey yapmayı denemedikçe asla büyüyemezsiniz. Bir şeyler olmaz, oldurulur. Hep birisi olmak isterdim. Daha belirgin olmalıyım. Uçmak isteyen biri asla sürünmeye razı olmaz. Bir hataya saplanıp kalmak, bir başkasını yapmaktan daha kötüdür. Evet, hayatta hiçbir zaman yani bir hataya saplanmamak, geçmişe takılı kalmamak ve sürekli geleceğe doğru yürümek, geleceğe bakmak. Yani gerçekten bu çok önemli. Yani geçmişin size hiçbir şekilde faydası yok. Yani geleceğe doğru, başarıya doğru yürümenin sırrı geçmişle takılı kalmamak. Yani geçmişten bir adım, bir tık daha öteye götürebilmek yaşamımızı. Yani dün bir mesleğimiz varsa bunu bir tık daha ileriye götürebilmek çok önemli. Kendimizi geliştirebilmemiz çok önemli. Her gün yapabileceğine inandığından biraz daha fazlasını yap. Değişime direnme. O olmazsa modan geçer. Evet, yani değişime direnme. Eğer şartlar, yani şu anki teknoloji, şu anki gelişim neyse, yani oyunu onun kuralına göre hareket ettir. Yani şu anın en popüler mesleği neyse, yani ona göre kendimizi geliştirmeliyiz. Yani kendimizi geliştirmenin ölçüsü de günümüzün kuralları, popülerliği, güzelliği, bunlar neyse bu alanda başarıya doğru yürümemiz gerekiyor. Marifet iltifata tabidir. Tereddüt eden sona kalır. Evet, herhangi bir sınav sürecinde ya da bir hedefe yürüdüğümüzde hiçbir şekilde olumsuzluğa ya da herhangi bir tereddüte yer vermemeliyiz. Eğer yani o mücadelede, o süreçte bir kere dahi eğer ben yapamam derseniz, yani o zaman ne olmuş olur? Yani Allah muhafaza başarıya ulaşamazsınız. Yani o size sıkıntı verir. Yani başarının sırrı niyet etmek, karar vermek ve hepsinden önemlisi azimle uygulamaktır.
Ancak büyük yanılgıya düşmeye cüret edenler büyük başarılara ulaşırlar. Hedeflerinize ulaştığınızda elde ettikleriniz, onları başarmak için ulaştığınız kişiliğin yarısı kadar bile önemli değildir. Başarının %80'i doğru zamanda doğru yerde olmaktır. Başarı, başarısızlıktan başarısızlığa geçerken coşkudan hiçbir şey kaybetmemektir. Yani sürekli moralli olmak, sürekli pozitif olmak. Yani başarı yolunda hangi hedefe doğru ilerliyorsanız yani sürekli kendinizi olumlu motive etmeniz lazım. Yani olumsuzluklardan kaçınmak lazım. Yani olumsuz insanların sözlerinden, olumsuz çevrelerden ya da başarısızlıklardan değil de böyle hep olumluyu, güzeli, yani bunları hedef edinmek lazım. Bir işe hazırlıklı olmanız o işte ne kadar başarılı olacağınızın bir göstergesidir. Ucuz attan sürat bekleme, o yalnızca kişner. Her kuş meyveli ağaca saldırır. Evet, bu süreçte tabii başarınızı çekemeyenler, haset edenler olacak. Yani yolunuzda engeller çıkacak. Yani neticede yolunuza ne kadar engel çıkarsa bu sizi daha da pozitif kılmalı, daha da sizi tetiklemeli, gayret ettirmeli. Hiçbir şekilde moralinizi bozmamalı. Mesela Edison elektriği icat ederken yaklaşık 1900 küsür tane elektriğe giden bir yol buluyor. Ve diyorlar ki 2000. Deneyde elektriği bulduğu zaman sen diyorlar 1900 küsür tane deneyi boşuna yaptın diyorlar. Edison da diyor ki siz ne diyorsunuz diyor. Ben elektriğe gitmeyen 1900 küsür yol buldum diyor. Gayret ettim diyor. Yani şu bakış açısının güzelliğine bakın. Biri benzini tutuşturamazken bir başkası suyu ateşe verir. Başarılı olmanın yolu gösterişten uzak, yumuşak edalı, ölçülü bir gurur, köleleşmekten uzak bir nezaket ve ağzı sıkılıktan geçer. Siz yolunuza bakınız. Böyle yaparsanız hedefe kendiliğinizden varırsınız. Bütün başarılarımı, işlerimi vaktinden önce yapmış olmama borçluyum.
Evrimleri başarabilenler insanlara gerek duydukları şeylerin ne olduğunu belirtebilenlerdir. Muvaffakiyet en müessir leke sabunudur. Başarı insana çok şey öğretmez. Fakat başarısızlık çok şey öğretir. Evet, yani başarısızlık gerçekten çok önemli. Yani hayatta hangi tür başarısızlığımız olursa olsun, yani dediğim gibi bu bizi tetiklemeli, bu bize enerji, pozitiflik vermeli. Yani esasında başarıya giden yollar çilelerle ve başarısızlıklarla doludur. Yani küçük küçük başarısızlıklar getirir size o başarıları. Hani Hazreti Ali der ya, bizim yolumuz dikenlidir. Ayağını seven bizim yolumuza, bizim davamıza gelmesin der. Gerçek başarısızlar yanılgılarını deneyimleriyle düzeltemeyenlerdir. Yani başarısızlıklar tabii bizlere ders katmalı. Yani başarısızlıkları başarıya giden yolda olumlu bir şekilde, pozitif bir şekilde yansıtmalıyız. Yani Allah'ın izniyle başarıya yani bizi bir adım daha yaklaştırdığı düşüncesiyle, o pozitif, o güzellikle başarısızlıkları görmeliyiz. Başarısızlık, nişan alınan hedeflerle ulaşılanlar arasındaki farktır. Küçük şeylerle çok fazla meşgul olanlar genellikle büyüklerini beceremezler. Hani hedefiniz gökyüzü olsun, bırak payınıza düşen yıldız olsun derler. Yani hedefi daima yüksek tutmak, büyük tutmak gerçekten çok önemli bu bağlamda. Yani siz büyük bir şeyi hedeflersiniz ama varacağınız yer yani onun bir tık daha küçüğü olur. Ama siz en azından bir şeye erişmiş olursunuz. Kendinizi motive etmiş olursunuz. Yani dersiniz ki ya Rabbim bana diğerini nasip etmedi ama en azından bu nasip oldu dersiniz. Ben bir işte nasıl muvaffakat olacağımı düşünmem. O işe neler engel olur diye düşünürüm. Engelleri kaldırdım mı kendiliğinden yürür. Başarıda kararlılığınızın her şeyden daha önemli olduğunu unutmayın. Dalın üzerine basmaya korkmayın. Ne de olsa meyve dalda. Evet, korkmamak, cesaret etmek, gayret etmek gerçekten bunlar çok önemli. Başarısız olmak için 40 milyon bahaneniz vardır. Ama tek bir nedeniniz bile yoktur.
Yani insan istediği zaman kendisini kötüleştirecek, olumsuz, böyle negatifleştirecek 50 tane sebep söyleyebilir. Der işte ben şöyleyim, yani 50 defa kendisini kötüler neticede. Ama bu bize ne katar? Hiçbir şey. Bize katmayan olumsuz ve negatif olan şeylerle niye hayatımızı mahvedelim ki? Niye hayatımıza böyle kendimize yani hayatın esasında her şeyin sırrı ne? Moralli olmak, sağlıklı olmak, sıhhatli olmak. Yani başarıya giden yolda olumlu, aynı bir çiçek gibi. Bir çiçeği suyla beslediğiniz zaman ne olur? Güzel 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 büyür. Ama siz bir çiçeğin köküne sürekli zehir dökseniz ne olur? O çiçek ölür. Size hiçbir şey katmaz. Esasında hayatımız da böyle. Yani sürekli güzel görmek, hayatımızdaki sürekli kelebekleri yakalamak. Yani belki hani böyle çok olumlu, pozitif konuşuyorsun diyeceksiniz ama yani böyle olmak zorundayız. Güzel görmek zorundayız. Yani güzel bakmak zorundayız. Umutsuzluk, ümitsizlik şeytandandır. Yani Müslüman insan Allah'ın izniyle olumsuz olmaz, negatif olmaz. Yeri geldiğinde tabii acısını çeker. Elbet. Yani acı çekmek de bir erdemdir. Ama bunu geleceğimize bir başarısızlık, negatif olarak, olumsuzluk olarak koymamamız gerekiyor. Üstesinden gelinmesi gereken güçlükler olmasaydı, insanoğlu en büyük zenginliği olan başarılarından tat alma duygusunu yitirirdi. Derin ve karanlık vadiler olmasaydı, dağların dorukları o kadar güzel olmazdı. Evet, hani inşaat işçileri çalışır, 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 çalışır. Yani akşama kadar terler ama akşam o kadar keyifli, o kadar güzel, o kadar böyle iştahla güzel yemekler yer ki. Yani işte o ter, o gayret, o azim ona ne verir? O iştahı, o tadı verir. Yani dağların bile tepesine çıkarken zorlanırsınız, çile çekersiniz ama o dağın tepesine çıktığınız zaman oh dersiniz, ne kadar güzel bir manzara, ne kadar güzel bir muhteşem bir Rabbimizin eseri dersiniz. O güzelliği görürsünüz ama o dağa çıkarken gayret etmeseydiniz o manzarayı görebilir miydiniz? Hayır.
Annem bana çok küçük yaşlardan itibaren bir işi istersen başarabileceğimi öğretti. İlk başarım hiç yardımsız yürüyebilmemdi. Evet, bu da çok güzel. Hani kelebeklerin kozalardan çıkış hikayesi vardır. Yani kozalardan 40 gün gibi bir süreyle çıkar kelebekler. Ama çok zorluklarla böyle o kadar zorluklarla çıkarlar ki o kozadan. Hatta bilim adamları o kozaları alıyorlar, böyle kabuklarını soyuyorlar. Kabuklarını soyduğu zaman o kelebekleri içinden çıkarıyorlar kozaların. Ve kelebekler ölüyor. Meğer o 40 gün boyunca kelebeklerin kozaların içerisindeki o çektiği çile, mücadele, gayret onları güçlendiriyormuş. O kadar güzel kelebek gibi hayata çıkmasını sağlıyormuş. Bunu o şekilde anlarlar. Tarih en başarılı olmuş insanların başarıya ulaşmadan önce büyük engellerle yüz yüze geldiklerini göstermiştir. Bu insanların başarılı olmalarının nedeni yenilgiden korkmamalarıdır. Evet, yenilgiden korkmamak. Yani mesela hani aşağılık psikolojisi denilen bir psikoloji vardır. Bunu ben bir felsefe kitabında okumuştum. Çok çok sonradan anladım. Yani başarısızlıklar bizleri, ya ben başarısız oldum, ben bunu yapamıyorum, ben başarısız bir insanım, ben olumsuz, yani kötü bir insanım gibi, yani böyle dediğimiz zaman ne oluyor? Kendimizi aşağılamış oluyoruz. Yani aşağılık psikolojisine bürünmüş oluyoruz. Yani tarihteki başarılı insanlara baktığımız zaman onların farkı ne? Her başarısızlık onları yıldırmamış. Yani birinci başarısızlıkta yılmamışlar. 100. başarısızlıkta yılmamışlar. 1000. başarısızlıkta yılmamışlar. Yani 2000. başarısızlıkta yılmamışlar. Hep gayret, hep gayret, hep gayret. Yani o damlaların hep sürekliliği o taşları delmiş. Dayanıklılık başarının çok önemli bir unsurudur. Kapıyı yeterince uzun süre ve yeterince yüksek sesle çalarsanız birini uyandıracağınız kesindir. Evet, kararlılığınız, azminiz, yani sizin başarınızı birilerinin fark etmesi lazım. Yani bulunduğunuz bölgede o farkındalığı oluşturmanız lazım. Bir tehlike anında gemiden uzaklaşan fareler geminin batmamasını bir türlü affedemezler.
Evet, hani kedi ulaşamadığı ciğere mındar der. Yani mesela biz başarı yolunda yürüdüğümüz zaman çevremizde bazı insanlar türer. Derler ki ya yani seni kötülerler, bulunduğun, varacağın hedefi kötülerler. Esasında onların geçmişlerine baktığımız zaman yani onların o hep başarısızlıklarını, yani hayatlarında hep başarısızlıklar vardır, olumsuzluklar vardır. Ve ulaşamadıkları için o ciğere sizi sürekli kötülerler, sürekli moralinizi böyle baltalarlar. Asla ve kat'a yani çevrenize, olumsuz insanlara yer vermeyiniz. Bu gerçekten insan hayatında çok önemli. Başarının sırları bilmek, istemek, cüret etmek ve susmaktır. Hiç kimse senden daha iyi değildir. Ama sen ortaya bir şey koyamazsan sen de hiç kimseden iyi değilsin. Evet, hiç kimse senden daha iyi değildir. Ama sen ortaya hiçbir şey koyamazsan sen de hiç kimseden iyi değilsin. Yani sizin ne yaptığınız önemli değil. Yani pardon, sizin yaptığınız başarı yolunda, hayat yolunda yani faaliyet olur, icraat olur, eylem olur, gayret olur. Yani ne olursa olsun, yani sizin hareket halinde olmanız çok önemli bu bağlamda. Ortaya bir şey koyuyor olmanız çok önemli. Bir başkası sizi eleştiriyor olabilir. Mesela ben bu yayını yapıyorken bu yayını beğenmeyen insanlar olabilir. Ama o insanlar da benden daha iyisini yapsınlar. Yani neticede benim yani bu yayını yapıyor olmam, benim Allah'ın izniyle öğrenmiş olduğum ilmi size tebliğ etmem. Yani Allah katına vardığım zaman Ya Rabbi sen bana ilim nasip ettin. Ben de bu ilimi tebliğ etmek için gayret ettim, çaba gösterdim diyebilmem yani benim için önemli olan bu. Yani burada önemli olan yolunda bulunmak. Başarıyı en kötü şekilde kullanmak, onunla övünmektir. Yani bir başarı yakaladığınız zaman insanlar sizi takdir etsin. Yani siz başarınızı övmeyin.
Yani zaten Allah'ın izniyle hani marifet iltifata tabidir. Yani siz ortaya bir şey koydukça, koydukça, koydukça mutlaka ve mutlaka birileri sizi över. Yani birilerinin bile sizi övmesinden ziyade yani Rabbimizin hoşuna gitsin. Rabbimiz hoşnut olsun bundan. Hani <clears throat> ne derler? Sen iyilik yap, denize at. Kul bilmezse Halik bilir. Yani buradaki sizin yapacağınız her eylem Allah'ın izniyle sizin yaşamınıza pozitif olarak yansımalı. Rabbimizin hoşuna gitmeli. Yani önemli olan o. Başarılarını gizlemek en büyük başarıdır. Hiç kimse başarı merdivenine elleri cebinde tırmanmamıştır. Yani bütün başarılı insanların hayatlarına baktığımız zaman hep hayatlarında çileler vardır. Hep acılar vardır. Yani inanılmaz dramlar vardır. Ve çok acıdır ki hepsi de öldükten sonra hayatlarında bir değer kazanmışlardır. Ama o umut, o ışık, o gayret hayatları boyunca onları taşımıştır. Bakın burası çok önemli. Nerede? Bir kitapta okudum. Bir cezaevinde, yurt dışında bir cezaevinde mahkumlar umutsuzluktan, ümitsizlikten bayağı bir mahkum vefat ediyor. Ve bir tane mahkum kurtuluyor o cezaevinden. Yani o mahkumun da araştırıyorlar neden vefat etmediğini. Araştırdıkları zaman o mahkum, o vefat eden mahkumların hayat hikayelerini yazmayı kendilerine gayret ve amaç edinmiş. Demiş ki ben burada çile çeken, acı çeken, işkence çeken o insanların hayatlarına ki bir gün gelecek kitaplaştıracağım demiş ve onları hep not etmiş. Ve sadece o cezaevinde o mahkum vefat etmemiş. Hayatta başarılı olmak için akılsız görünmeli ama akıllı olmalıdır. Ben sadece gücümün yettiği kadar hayır ve salaha vesile olmak istiyorum. Başarım ancak Allah'ın yardımıyladır. Yalnız ona dayanır, güvenir, yalnız ona yönelirim. Evet, Hud suresi. Yani başarı Allah'tan. Yani dünyada hangi tür başarıyı elde edersek edelim, yani o başarılı olursak olalım, Allah'ı anmak, Allah'ı yad etmek, yani Bu gerçekten hem Rabbimizin hoşuna gidecek bir olay, hem de burada Rabbimizin bize yolumuzda yardımını vesile kılacak bir olay. Yani insanlar hep kötü günlerinde, başarısız günlerinde Allah'ı anarlar. Esas mesele yani başarılı zamanlarımızda, en mutlu zamanlarımızda Allah'ı anabilmek. Yani ondan dolayı başarılı olduğumuz zaman en azından şükredebilmeliyiz. Rabbimize teşekkür edebilmeliyiz. Yani Rabbimiz katından bize rahmet ver ve işimizde doğruyu göster. Bizi başarılı kıl diye sürekli dualar etmeliyiz. Bir Müslüman başarıya ulaşınca şımarmaz. Bu sonucu Allah'tan bilir ve şöyle der: Haza min fadli Rabbi. Bu bana Rabbimin bir fazlu ihsanıdır. Rabbi yesir ve la tuasir. Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım kolaylaştırır, zorlaştırma ve hayırla bitir. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırla bitir. Evet, bu dua da çok önemli gerçekten. Ben de çocukluğumda hocaya gittiğimizde hep bu duayı öğretirlerdi bize. Yani esasında bir başarı duası bu. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Yani bu duayı hayatımıza, aklımıza gerçekten not edelim. Yani Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırla bitir. Ne kadar güzel bir dua. Başarının üç yolu: bilgi, gayret ve iman. Bunlar silah oldukça mağlup olur mu insan? Nereye gideceğini bilen kaplumbağa, nereye gideceğini bilmeyen tavşandan hedefine daha çabuk varır. Evet, yani nereye gideceğinizi de bilmeniz çok önemli. Hedefleriniz, gayretleriniz çok önemli. Belirli olması çok önemli. Hani bir hikaye vardır. Hani tavşana soruyor, nereye gidiyorsun diyor. O da bilmiyorum diyor. O da nereye gittiğini bilmiyorsan bunun bir önemi yok diyor. Yani nereye gitmek istediğin, nereye varmak istediğin önemli diyor. Bunu ben tam anlatamadım size ama koşarken bizi alkışlayın. Düştüğümüzde avutun. Ayağa kalktığımızda ise kutlayın.
Siz ey karnı tostla, kafası testle dolu gençler, şimdi başarı ve kişisel gelişim için yarış atı gibi koşuyor, koşturuluyorsunuz. Peki ahiret için de bir düşünceniz, sizi orada da kurtaracak, başarılı ve mutlu kılacak bir gelişim programınız ve faaliyetiniz var mı? Evet, gerçekten. Yani esasında hayatta yani başarı ölçütlerinden birisi, yani mutluluğun sırlarından birisi diğer insanların, başka insanların hayatlarına dokunabilmek. Yani onlara yardım edebilmek. Yani siz bir insanın hayatına dokunabiliyorsanız, yardımcı olabiliyorsanız ya da insan değil, bu kurumaya yüz tutan bir ağaç olur ya da açlıktan nefesi kuruyan bir hayvan olur, ona bir su uzatmanız olur. Yani kainatta faydanız olabilecek ne olursa olsun, yani siz buna bir ışık uzatabiliyorsanız işte başarının sırrına, mutluluğun sırrına da ermişsinizdir. Evet, başarı ve başarısızlık konusunu işledik. Evet, bugün